Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir öğretici serisiyle daha karşınızdayım. Bu seride size Miss Fortune kahramanından bahsedeceğim. Kendisi bir nişancıdır, A D carry'dir. Çok tatlı bir hatundur. Şiddetle oynamanızı tavsiye ediyorum. Savaş sesimizi de açalım. Evet, şiddetle oynamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok etkilidir. Her yerde, her şekilde iş yapar. Yeteneklerinden bahsedeceğim size. Baksana şuraya, yağdırıyor maşallah. Yeteneklerinden bahsedeceğim. Ee, düşmana karşı neler yapıp neler yapmanı, yapmayacağınızdan bahsedeceğim. Şuraya bir kukla koyalım. Şunu da koyalım, lazım olacak. Hatta şunu da koyalım. Sonradan kuklalarla uğraşmayalım. Hemen vakit kaybetmeden yeteneklerine geçiyoruz. Pasifinden başlıyoruz arkadaşlar. Şıp sevdi diye bir yetenek bu. Yeni bir rakibe saldırırken ilave fiziksel hasar verir. Yani ilk vurduğunuzda bakın, ilk vurduğunuz rakibe ilave fiziksel hasar veriyor. Şu. Bakın kenarında bir kalp işareti var, görüyor musunuz? Şu kalbe bakın. İlk vurduğunuz rakibe her zaman fazladan hasar veriyor. Olayımız bu. Hasarları görebiliyor musunuz bilmiyorum. dört yüz otuz dört vuruyor. Bakın normalde ilk vurduğum zaman dört, bakın şimdi şöyle göstereyim. dört yüz otuz dört vurdum. Sonra iki yüz on yedi vuruyor. Görüyor musunuz? Bakın iki yüz on yedi, iki yüz on yedi. Normal vuruşu iki yüz on yedi. İlk vuruşum dört yüz küsür. Pasifimizin olayı bu. Herhangi bir bekleme süresi de yok. Bunu da söyleyeyim hemen. Şurada şunların hepsine farklı farklı vurduğunuz zaman beşine birden ilk vuruşun, ilk vuruşunuzu her zaman daha fazla vuruyor. Q yeteneğine geçiyoruz. Birinci yetenek çifte vuruş. İsabet alan ilk rakibin arkasındaki rakibe sekerek fiziksel hasar veren bir atış yapar. Saldırı ikinci hedefe kritik vuruş yaparak yüzde yüz elli hasar verir. İsabet etkilerini her iki hedefe de uygular. İsabet etkilerini dediği arkadaşlar şu şey yazıyor ya, dört yüz altmış üç artı yüz yirmi artı yüz on falan filan onlar. Yani ilk hedefe atıyoruz, ona bir hasar veriyor. Arkasındaki hedefe de yüzde yüz elli kritik vuruş yapıyor. Yani şu.
Gördünüz mü? Olayı bu. Direkt arkasındakini atıyor arkadaşlar. Böyle atsam buna vurur. Görüyor musunuz? Attığınız hizada, örnek veriyorum şu minyon değil mi? Şu en öndeki dummy minyon. Şu arkasındaki ise şu şampiyon. Sizin atmanız gereken yön şu değil. Gördün mü? Bu değil. Şu da değil. Ay böyle sekiyormuş gerçi. Yine de siz ne olur ne olmaz çapraz atmayın. Dik pozisyonda atmaya çalışın. Garanti olsun. Çünkü bazen çapraz atışlarda sekmeyebiliyor. Gördünüz mü şu? Şu açıdan sekiyor ama. Çok fazla vuruyor gerçekten. Hani bunu rakibe atmayın. Bu A D carry ise direkt gidip A D carry'nin üzerine atmayın. Minyondan sektirmeye çalışın ya da ne bileyim şu, bu tanktır, arkadaki A D carry'dir. Tanka atın, arkadan A D carry hayvan gibi damage yesin. Olay bu. W'ye geçiyoruz. Jaka diye bir yetenek. Bu yeteneğin pasifi bize beş saniye boyunca hasar almadığında yirmi beş hareket hızı kazandırır. beş saniye daha geçtikten sonra geçtikten sonra bu ilave doksan olur diyor. Yani ilk mesela saldırı yaptınız ya, hareket şu. Şu an saldırı yapıyorsunuz değil mi? Saldırdınız. Saldırı kestiniz. beş saniye sonra hareket hızı kazanıyorsunuz. Bu beş saniyeden sonra bir beş saniye daha ekleniyor buna. on saniye geçiyor. on saniye sonra yirmi beş hareket hızı değil de doksan hareket hızı kazanıyorsunuz. Yani son vuruşu yaptıktan sonra beş saniye sonra yirmi beş kazanıyorsunuz. Bir beş saniye daha hasar vermezsiniz kimseye, yetenek falan atmazsanız doksana çıkıyor bu. Mükemmeldir pasif hareket hızı açısından. Aktif ettiğinizde ise Jaka'nın hareket hızı etkisi tamamen devreye sokar. Yani tamamen dediği doksan hareket hızını devreye sokuyor. Ve dört saniyeliğine yüzde yüz saldırı hızı verir. Bakar mısınız şuna? yüzde yüz saldırı hızı. Şıp Sevdi Jaka'nın bekleme süresini iki saniye azaltır. Şıp Sevdiğimiz neydi? Pasifimiz. Bunu Jaka'ya bastıktan sonra bir rakibe vurursanız Şıp Sevdi'nin bekleme süresini bir iki saniye azaltıyor. Normalde Şıp Sevdi'nin bekleme süresi ne kadar bakalım. Kapatalım hemen. Deneyelim bunu da. Bastım on bir saniye. Değil mi? Bir daha kapatalım. Şimdi buna vurduk. Başka rakibe vuralım. Bastım. Hop direkt sekiz saniye düştü. Gördünüz mü?
Olayı bu. Tekrar göstereyim. Normalde on beş saniye diye bekleme süresi. Bastım, vurdum. Hop dokuz sekiz saniye, gördün mü? iki saniye direkt düşürüyor. Ayrıca bize yüzde yüz saldırı hızı veriyor. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Ayrıca hem saldırı hızı veriyor hem de hareket hızı veriyor. Bakın normal şeyine bakın, saldırı hızına şu an full itemlarla bu. Bir de basınca bakın. Bak çıldırmış gibi vuruyor. Görüyor musun bak. O kadar seri vuruyor ki. Mükemmel bir yetenek ya. Q'dan sonra önce Q fullüyorsunuz. Miss Fortune'da lane aşamasında. Lane'de daha fazla hasar verebilmek için. İkinci olarak W fullüyorsunuz. He, şöyle derseniz ben agresif oynayacağım. Karşı takımı döveceğim. Yetenek, yeteneklerle işim yok derseniz W fullleyin. Bu sizin tamamen oynayış stilinize kalmış. Ben Q fulllemenizi öneriyorum. Çünkü Q fulllediğiniz zaman çok sağlam hasarlar veriyorsunuz arkadaki A D carry'e. A D carry'i dövüp base'e gönderip rahat rahat kasabiliyorsunuz ya da onu daha rahat kesebiliyorsunuz. Üçüncü yeteneğimize geçiyoruz. Kurşun yağmuru. Belli bir bölgeye iki saniye boyunca mermi yağdırarak her çeyrek saniyede yirmi sekiz büyü hasarı verir ve isabet alan rakipleri yüzde altmış yavaşlatır. Bu yeteneği, e, şey olsun diye de hasar versin de değil de yavaşlatsın diye kullanabilirsiniz. Çünkü çok fazla bir hasar vermiyor. Şöyle at, atayım bakın. Toplam hasara bak yüz on iki. O kadar yağdırdı. Ama icraat yok. Resmen bal yapamayan bir arı bu yetenek. Sadece rakibi yavaşlatıyor arkadaşlar. Teamfight'larda atabilirsiniz. Şu şekilde toplu bir şekilde hasar veriyor. Bu çok güzel bir şey. Başka da bu yetenek hakkında söyleyeceğimiz çok da bir şey yok. Gördüğünüz gibi sadece büyü hasar veriyor bakın. Fiziksel hasar vermiyor. Miss Fortune'un da eşyaları fiziksel hasara dayalı olduğu için bu yeteneğimizi hasar olarak kullanmıyoruz. Ha şu olur. Mesela rakibiniz bak bu, bu yeteneğin şey, e, menzili çok yüksek. Görüyor musunuz? Ta nerelere atıyor. Rakibin bir canı vardır mesela, şöyle kaçıyordur kule altına falan. Şöyle saldırıp adamın kaçacağı yöne doğru atıp kesebilirsiniz. Son bir vuruşluk canı kaldıysa. Bu şekilde hasar verebilirsiniz. Ama rakibe hani şunu atayım da canını azaltayım diye bir tabirde bulunmayın, denemeyin. Hiçbir işe yaramaz. Ve efsaneler efsanesi ultisine geliyoruz arkadaşlar. Mermi manyağı. Gerçekten de insanı, rakibi mermi manyağı yapıyor.
<clears throat> Çok pardon. üç saniye boyunca yoğunlaştıktan sonra on altı dalgadan oluşan bir mermi salvosu yollayarak dalga başına iki yüz otuz dört fiziksel hasar verir. Her bir dalga kritik vuruş yaparak yüzde yüz yirmi hasar verebilir. Yeniden etkinleştirme salvoyu sonlandırır. Yani bu yeniden etkinleştirme sonlandır diyor ya, bu ne demek? Basıyorsun ya, bir daha bastın durdu. Gördün mü bak? Bastın durdu. Basıyorsun, basıyorsun duruyor. Bu da ne için kullanılıyor arkadaşlar? Burada dedim fight var. Ben bunu attım. Rakip jungle bana geliyor mu? Bas kaç. Anladın mı? Baktın şöyle saldırdın. Birileri sana geliyor. Durdur kaç. Ama ultisini mümkün mertebe, örnek vereceğim şu an. Bir Malphite'dır, bir Wukong'dur. Atlamalı zıplamalı şampiyonların, e, olduğu zaman team fight'tan bahsediyorum. Team fight'larda atlamalı zıplamalı, hani rakibi sersemletecek, rakibi kışkırtacak, e, şampiyonunuz varsa, mesela Ser-, Seraphine varsa, e, takımınızda, Seraphine ulti attıktan sonra atın şunu. Bakar mısın hasara? Çıldırmış gibi iki bin sekiz yüz hasar verdi ya. iki bin sekiz yüz. Hasarın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tek skill. Sadece ulti bu. Bak. iki bin dokuz yüz seksen, o üç K. Bir daha basalım. Ve her vuruş hemen hemen kritik görüyorsunuz bakın. iki bin yedi yüz vurdu bu sefer de. Ultisini dediğim gibi mümkün mertebe şeylerde kullanıyorsunuz. Kendinizi güvende hissettiğiniz zaman kullanıyorsunuz. Adamla burada kapışıyorsun değil mi? Tak tuk vurdun falan filan. Adam sana hala vuruyorken ultini atma. Adam kaçarken birebir lane'deysen adam baktın kaçıyor ya, arkasından şöyle kule arkasına doğru saydır. Anladın mı? Adam şuradaysa, adam şuradan şöyle kaçıyorsa, şu dummy'leri bir kaldıralım abi. Adam şuradan kaçıyor değil mi? Rakip buradan bu tarafa doğru kaçıyor. Şu tarafa doğru. Siz de buradan kovalıyorsunuz bunu vurarak. Bu ultiyi böyle atma. Adam burada ya, bu şekilde atma. Adam kaçıyor çünkü buraya. Canı çok az. Bu, bu yana doğru kaçıyor adam. Böyle koşuyor. Buraya doğru kaçacak değil mi? Buraya gelip otomatik skill'lerle skill atmayın bakın. Vurdunuz böyle. Otomatiğe basarsan böyle atar. Ve bu adam iki tane mermi yer. Buradan böyle yürümeye devam eder. Ne yapacaksın abi? Bu adam bu tarafa doğru kaçıyor ya. Böyle yürüyor ya. Adamın yürüdüğü noktaya doğru bu şekilde açını kapatacaksın. Ultini böyle atacaksın. Adamın kaçma şansı olmayacak. Olay bu.
Yani tek söylemem gereken, dikkat etmeniz gereken yönü ultisi. Ultisini çok düzgün atmanız gerekiyor. Özellikle şimdi anlattığım şekilde rakiplerin kaçtığı yöne doğru atın. Ultisini asla ve asla şu şekilde saldırırken otomatik atmayın. Otomatik atarsanız dediğim gibi adam bu şekilde buraya doğru yürürken, böyle yürürken sen de bu yönden saldırıyorsan otomatik ulti atarsan bak bu şekilde atar ve adam buradan bir iki mermi yer, böyle dümdüz yürümeye devam eder. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah hepiniz için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum atın, destek olun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.